Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere FPS arttırmadan bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar çok kısa bir yöntem arkadaşlar. Şöyle çalıştır kısmına sistem yapılandırması yazıyoruz arkadaşlar. Ben büyük harflerle yazdığım için olmadı. Şöyle bir daha deniyorum. Evet. Arkadaşlar bu ekran geldiği zaman buradan hiçbir şey ellemiyorsunuz. Sadece ön yüklemeye geçiyorsunuz. Ön yüklemeden gelişmiş seçeneklere tıklıyoruz arkadaşlar. Burada işlemci sayısı yazıyor arkadaşlar. Bende 4 çekirdek olduğu için şöyle yapıp tamam diyorum. Buradan uygula diyorsunuz arkadaşlar. Uygula dedikten sonra otomatikman bilgisayarınızı soracaktır. Bilgisayar size soracaktır. Yeniden başlasın diye. Evet deyin arkadaşlar. Bilgisayarı yeniden başlatın. Diğer oyunlarda oynadığınız zaman bilgisayarın FPS'inin arttığını göreceksiniz. Gerekirse eğer <clears throat> elinizde FPS gösterici bir program varsa arkadaşlar oradan oyuna girin. O program da açık olsun. Oradan görürsünüz. Eski FPS'iniz kaç alıyor bilmiyorum. Yeni FPS'inizi büyük ihtimalle artış olacaktır arkadaşlar. Video bu kadar. <clears throat> Arkadaşlar sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmında belirtin. Yardımcı olurum. Bu arada kanala abone değilseniz mutlaka abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videoya da like atarsanız çok memnun kalırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.